Teknokentimizin bir gelişim süreci içerisinde olduğunu görüyoruz. Özellikle artan şirket sayısı, artan proje sayısı hem akademisyenlerimizin hem ilimizdeki şirketlerin Teknokent'e ilgi göstermesi kapsamında gerçekten Teknokentimizde güzel gelişmeler olduğunu gözlemliyoruz. Mühendislik alanında oldukça önemli gelişmeler üniversitemizde yaşanıyor ve Türkiye çapında da üniversitemizin mühendislikteki gelişimini sanayi kuruluşlarımıza, şirketlerimizle paylaşıyoruz. Ortak projeler üretiyoruz. İlimizdeki kuruluşlar da bizim açımızdan önceliğimiz. İlimizdeki kuruluşların ihtiyaç duyduğu bilimsel gelişme, bilimsel proje, bunların hepsine destek verecek altyapıya sahibiz. Teknokent'te bulunan şirketlerin desteklenmesine, TÜBİTAK başvurularının yapılmasına, Ar-Ge teşviklerine, Sanayi Teknoloji Bakanlığı irtibatlarının geliştirilmesine yönelik biraz e, böyle hiperaktif bir teknokent yönetimi sergiliyoruz. Normalde teknokentlerde sistematik biraz daha farklı. İşte Ankara, İstanbul gibi büyük şehirlerde teknokent şekillenmesi biraz kendiliğinden gerçekleşiyor. Zaten şirketler var. Şirketler çok istekli. Teknokente girmeye talepler şirketlerden geliyor. Yoğun bir performans var. Şirketler başvurularını kendileri yapıyorlar. Ama bizde öyle değil. Yani biz biraz daha kendimiz aktif olarak sahada yer alıyoruz. Şirketlerimizi harekete geçirmeye, Ar-Ge teşviklerini, TÜBİTAK teşviklerini ve diğer tanıtımları yapmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda üniversitemizdeki akademisyenlerle şirketler arasında irtibatı sağlayarak proje üretilmesini, araştırma geliştirme projelerinin desteklenmesini sağlamaya çalışıyoruz. Ayrıca takımlarımız vasıtasıyla işte çalışma takımlarımız var. Demir çelikte, enerjide, yapay zekada, bataryada, işte robot teknoloji alanında şu anda çalışmalarımız var. İşte yönetim organizasyonda, finansta, pazarlamada bu çalışma takımlarımız aracılığıyla aynı zamanda şirketlerimize de destek olarak onların Türkiye çapında gelişmesi, aktivasyonu için bir faaliyet yürütüyoruz. Dolayısıyla klasik teknokent faaliyetlerinin dışında yapmış olduğumuz pek çok faaliyet var. İlimizi hem ilimizdeki sanayi şirketlerimizi, kuruluşlarımızı bir yandan destekliyor, bir yandan da dışa açılıyoruz. Çünkü temel maliyet hesaplamaları açısından bir takım zorluklar yaşıyoruz. Bu maliyet unsurlarını aşabilmek için işte İstanbul'da, Ankara'da, bölgemizde ve farklı büyük şehirlerde şu an arayış içerisindeyiz. Bu noktada bölgemizdeki bütün şehirlere ulaştık. İşte Bartın'a, Zonguldak'a, Ereğli'ye e, ulaştık. Şimdi Ankara'da da çalışmalarımızı yoğunlaştırıyoruz. Bir yandan İstanbul'da, Bursa'da, farklı noktalarda da Konya'da, Kayseri'de Teknokent'e bu tür faaliyetler yapacak, Ar-Ge projeleri üretecek çalışmaları da bir yandan yürütüyoruz.
Şu anda önceliğimiz Ostim sanayisi noktasında odaklanıyor. Ostim sanayisi büyük bir sanayi. Kentimize çok ciddi değerler katacağını düşünüyorum. Ciddi ortaklıklar oluşturacağını düşünüyorum. Özellikle Ar-Ge projeleri konusunda Ostim sanayisinde çok büyük bir ihtiyaç var. Bu noktada Teknokent'in daha işlevsel bir rol almasını sağlamaya çalışıyoruz. Teknokent yeni binası konusu bizim için oldukça önemli. Çünkü var olan Teknokent binamız ihtiyaçlarımızı karşılamakta son derece yetersiz kalıyor. Yani aslında şu an Teknokent'imizin neredeyse üç misli bir talep var. Biz bunun sadece üçte birini gerçekleştirebiliyoruz. Tabii bir kurum zamanında büyümezse bu sefer küçülmeye gidiyor. O yüzden e, aslında Karabük'te ilgi çekiyor. Üniversitemizde mühendislik sahasında oldukça ilgi çekiyor. Dolayısıyla yeni Teknokent binasının yapılması konusunda Sanayi Teknoloji Bakanımızdan bizzat destek aldık. iki bin metrekarelik bir söz verildi. Bakan yardımcımızla da bu konuyu görüştük. Bunun bir an önce hayata geçmesi gerekiyor ihtiyaçların karşılanması açısından. Dolayısıyla e, Kardemir Yönetim Kurulu Başkanımızın, e, İsmail Hocamızın bu konuda bütününü, yani on bin metrekarelik Teknokent binasının tamamının yapılması, yüzde otuzunun kendilerinin kullanımına tahsis edilmesi ve yirmi yıllık e, kira alınmaması karşılığında bu Teknokent binasının tamamının Kardemir tarafından üstlenildiği sözünü e, vermişti. İnşallah e, İsmail hocamızdan da bu hususta desteklerini bekliyoruz. Kardemir'den bu destekleri bekliyoruz. İlimiz açısından, Kardemir açısından bu konu çok önemli. E, tabii katma değeri yüksek faaliyetler diyoruz. Biz bu faaliyetleri zaten yapıyoruz. Hocalarımız üretmiş oldukları projelerle Türkiye çapında pek çok şirkete, kuruluşa, sanayi kuruluşuna, teknoloji kuruluşuna proje üretiyor. Dolayısıyla biz bunu şehrimizde harekete geçirmek istiyoruz. Bu Ar-Ge çalışmalarında aslında Ar-Ge çalışmalarının merkezi üniversitelerdir. Burası çok önemli. Yani Ar-Ge çalışmalarına diyelim ki yüz birimlik bütçe ayırdınız. Kendi şirketinizde bunu yapmak isteseniz yüz birim bütçeyle bu işi yaparken üniversitede bunu yapmak isteseniz yirmi birimlik bütçeyle bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. O yüzden Ar-Ge çalışmalarının bütün dünyada merkezi şirketler değildir, üniversitelerdir. O yüzden üniversite olarak biz buna hazırız. Ar-Ge çalışmalarınızı lütfen kendi biriminizde yüksek maliyetlerle yapmak yerine gelin üniversitemizde, teknokentimizde birlikte yapalım diyoruz. Kardemir'imizin Teknokent'te şirketi olmasını, doğrudan bu faaliyetleri burada yapmasını arzu ediyoruz. Dolayısıyla biz de Teknokent olarak bütün illerde, büyük şehirlerde, pek çok farklı bölgede bizzat faaliyet yürütüyoruz. Dolayısıyla bu noktada da hem Gebze Teknik Üniversitemizle, hem Yıldız Teknik Üniversitemizle, hem Ostim Teknik Üniversitemizle çok sıkı işbirliklerimiz ve birlikte çalışma stratejilerimiz var. Dolayısıyla pek çok kapıyı Karabük Teknokent olarak bu noktada açabiliriz.
Ee, İnşallah bundan sonraki süreçte Teknokentimizin e, gelişimini sürdüreceğini ifade ediyoruz. Tabii gelişim bir anda olmuyor. Önce bir şu noktadan başlıyor, yavaş yavaş yukarı doğru çıkan bir eğri halinde gidiyor. Sonra eğer bu çalışmaların sürekliliği, birlikteliği, takım çalışması devam ederse yavaş yavaş grafik yukarı doğru daha hızlı bir e, açıyla yükselmeye başlıyor. İnşallah hep birlikte hem şehrimize, hem üniversitemize, hem e, teknokentimize hizmet edecek, bütün kurumlarımıza fayda sağlayacak bir işbirliği ortamı oluştururuz diyorum. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Teknokentler, Ar-Ge, tasarım ve yazılım faaliyetlerinin yürütüldüğü bir Ar-Ge merkezleri gibi e, düşünülüyor. E, bizler de firmalarımızda e, özellikle Ar-Ge alanında faaliyet yürütmeye devam ediyoruz. on altı tane siz değerli ortaklarımız var. Ee, üniversitemiz, Ticaret Sanayi Odamız, ilimizin e, çeşitli protokolleri ve demir çelik sektörünün kıymetli e, firmalarıyla sizlere de e, ortak olduğunuz için kuruluş aşamasında tekrar teşekkür ediyoruz. iki bin yirmi dört yılı itibariyle yüzde yüz doluluk oranına ulaşmış bulunmaktayız ve elli firmayla devam ediyoruz. Tabii Teknokentler e, projesi ile birlikte firma başlıyor. Projesi bittiğinde de eğer faaliyetim benim tamamlandı, ben projemi tamamlandım diyorsa e, ayrılmak durumunda. Dolayısıyla sürekli dinamik bir şekilde firma sayısı ve projeler değişebiliyor. Güncel durumda yaklaşık yüzde elli ikisi yazılım bilişim sektöründe çalışan firmalar, bu elli firmanın. Diğer firmalarımıza da baktığımızda demir çelik, demir ve demir dışı metaller, makine teçhizat, savunma sanayi, havacılık, siber güvenlik, otomotiv, inşaat, enerji gibi diğer sektörlerde de faaliyet gösteren bünyemizde firmalar var. iki bin yirmi dört yılı içerisinde yeni başlayan bölgemize, teknoloji geliştirme bölgemize yeni kabul ettiğimiz firmalar var. Bu firmaların bazıları burada, özellikle bizim kendi mezunlarımızdan, Karabük firmalarından da oldukça fazla e, talep var. Bunlar geçen sene bizlerin e, Teknokent'e e, proje önerisi sunarak projeyle başladığı firmalarımız. Bunun yanında iki bin yirmi dört yılında e, biraz önce bahsettiğim gibi projesi tamamlanıp bölgeden ayrılan e, firmalarımız da var. altı firma da bölgeden projesini tamamlayarak ayrıldılar. Firmalarımızın TÜBİTAK'tan, KOSGEB'den, kalkınma ajanslarından, bakanlıklardan çeşitli proje almalarını, mali ya da e, diğer desteklerden faydalanmaları için çeşitli programlar yapıyoruz. Onlara e, yol gösteriyoruz, mentörlük yapıyoruz mümkün olduğu kadar. Bu kapsamda da iki bin yirmi dört yılında Teknokentimizde faaliyet yürüten dört tane firmamız TÜBİTAK'tan yüksek bütçeli destekler aldılar. Elia Mekatronik bir akademisyen şirketimiz bin beş yüz yedi KOBİ projesi, iki tane KOBİ'lere özel TÜBİTAK'ta verilen destek var. Bunlardan birisi yaklaşık iki nokta altı milyon lira, birisi de bir nokta altı milyon lira civarında mali destek veriyor TÜBİTAK karşılıksız. Neredeyse yüzde seksen oranında hibe ile.
Bu kapsamda bir akademisyen şirketimiz Elia Mekatronik, yine bizim mezun şirketimiz, e, uluslararası e, drone taşımacılık e, üzerine çalışan bir firmamız InnoVentures, bizim mezun firmamız. Uludoğan yine bizim mezun firmamız, e, havacılık alanında çalışan, e, savunma sanayi alanında çalışan bir firmamız. E, Futurum da yine TÜBİTAK'tan bin sekiz yüz on iki B I G dediğimiz e, destek var. Şirket henüz kurulmamışken, fikir aşamasındayken TÜBİTAK'a başvurup dokuz yüz bin lira TÜBİTAK şirket kuruluş işlemleri ve sair ilk sermaye için destek verdiği bir program. Bu kapsamda e, Futurum'da yine akademisyen iki mühendislik fakültesindeki metalurji malzeme mühendisliğindeki e, hocamızın kurduğu firma. Bunları da Teknokent'te faaliyete başladılar. Aynı şekilde KOSGEB'ten de e, Kofaktör isminde yine bir akademisyen firmamız KOSGEB'ten destek aldılar. iki bin yirmi dört yılında ve halen e, bu destek kapsamında da faaliyetlerini yürütmeye devam ediyorlar.
Hani Sanayi Bakanlığımızın iki bin metrekare sözü var. E zaten öncesinde de Kardemir'in bir sözü vardı. İkisi birleştirilerek e, yeni bir bina kazandırılabilir mi? Biz de tabii ki Ticaret ve Sanayi Odası olarak olsun, hissedarlarımız olsun destek verice, veririz. En azından kurum adına ben vermeye çalışırım ama hissedarlarımız da destek verir diye düşünüyorum.
Bina yapılsın, bina yapılmasın değil, biz de binayı hani hep beraber destekleyelim. Ee, bina şimdi Sanayi Bakanlığı'ndan alınan bir teşvik var. Biz Gazi Teknopark'ta da olmuştu o. O öyle bir teşvik alınmıştı ve onunla da binaya aslında yapılmıştı, büyütülmüştü. Ee, bu güzel bir şey. Ee, hissedarların tabii biz de hissedar olarak Kardemir'de dahil olmak üzere tabii böyle binanın yapılmasına hani destek verilmesi tabii ki e, güzel.